Merhabalar. Tandır Ekmeği kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda patatesli tavuk yapacağız. Zaman kaybetmeden hazırlıklara başlayalım. Biz bir tepsiye sığacak kadar malzeme kullandık. Sizler kendinize göre malzeme kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz: 1 paket tavuk but, 1 kilo patates, 1 orta boy soğan, 2 adet tatlı sivri biber, 1 adet domates, 2 yemek kaşığı salça, çeyrek demetten az maydanoz, 1 yemek kaşığı kimyon, yarım yemek kaşığı pul biber ve tuz. Soğan, maydanoz ve biberlerimizi doğrayıcıdan geçirelim.
Evet.
Patatesli tavuk, lezzetli bir yemek tarifidir. Tavuk ve patatesin birleştirilmesi birçok kültürde popülerdir ve farklı şekillerde hazırlanabilir. Besleyici ve içerikli bir yemek olan patatesli tavuk, hem pratik hem de lezzetli bir seçenektir. Doğrayıcıdan geçirdiğimiz malzemelerimizi geniş bir kaba alıyoruz. Yarım yemek kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 yemek kaşığı kimyon ekleyelim. 2 yemek kaşığı kadar salça ekleyelim. 1 su bardağı kadar da sıvı yağ ve tuz ekliyoruz. Geniş kaba aldığımız malzemelerimizi bir güzel karıştırıp sos haline getiriyoruz. Bu arada tuzu eklemeyi unutmuşuz. Sosumuz hazır. Tavuk ve patatesimizi kabımıza alıp sosumuzda iyice harmanlıyoruz.
Tavuğumuzu tepsiye dizmeden önce fırını 250 dereceye alıp çalıştıralım. Patatesli tavuğumuz hazır, tepsiye dizebiliriz. Etlerimizi tepsiye dizince aralıklı dizelim. Çünkü aralarına patatesleri dizeceğiz. Tepsimizi fırına koyuyoruz. Fırında 250 derecede ve yaklaşık 1 saat kadar pişiriyoruz. Ara ara yemeğimizi kontrol etmekte fayda vardır. Yemeğimiz hazır, fırından çıkartabiliriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Afiyet olsun.